Ayrıca şunun da altını çizmekte fayda var. Yani Sayın Ekrem İmamoğlu ile ilgili iddialar var ama yani vatandaşlarımız bunu şöyle okuyabilirler. İddiaların tam tersini alsınlar, bilsinler ki AKP dönemi İBB'de bunlar yapıldı. Bakın Ekrem İmamoğlu o kadar çok hortum kesti ki, yani öyle söyleyeyim. Şu iki parmağı yorulmuştur yani hortum kesmekten. Bakın TÜGVA'ya bağlanan hortumları kesti. Ama o kesene kadar tabii müthiş bir kaynak aktarıldı. Nun Vakfı'na aktarılan hortumları kesti. İlim Yayma Cemiyeti'ne aktarılanları kesti. Aziz Mahmut Hüdayi'ye aktarılanları kesti. Ensar Vakfı'na aktarılanları kesti. Okçular, Atıcılar, Okçular Vakfı'na aktarılan kaynakları kesti. Yani kamu kaynağını kesti. Vatandaşın vergileriyle ödediği hazineden İBB'nin bütçesine aktarılan paralarla verilen kamu kaynağı bunlar. Onları kesti. Sıcak Yuva Vakfı'nın kaynaklarını kesti. Şimdi niye bu şeyleri saydım size? Vakıfları, dahası da var. Çünkü bu vakıflarla İBB'de ikinci bir paralel belediye yapılanması kuruldu. Ama bu sadece 2019 yerel seçim süreciyle ilgili değil. İşte bu dediğim buzdağının görünmeyen kısmındaki yer. Bu çok daha büyük bir yer. Çok daha derin bir yapılanma, çok köklü bir yapılanma. Bu yapılanmanın bir amacı var. Burada baktığınız zaman böyle vakıf kavramıyla bakınca şöyle düşünüyorsunuz. Yani ne kadar güzel, işte yardım amacıyla kurulmuş yapılar gibi geliyor. Ama bu vakıfların bir de iktisadi işletmeleri var. Yani vakıfların şirketi var. Bu vakıflar şirket aslında. Öyle ifade edeyim.